Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Uslu. Bu videoda Zeyd bin Harise olayından bahsedeceğiz. Yani Resulullah Efendimizin kendi evlatlığının boşanmış olduğu eşiyle evlenmesi. Günümüzde de sıradan bir Müslüman evlatlığının boşanmış olduğu eşiyle iddet süresini bitirdikten sonra evlenebilir mi? Bununla alakalı. Çünkü bu olay materyalistler tarafından, İslam düşmanları tarafından çok eleştirilen bir olay. Hazreti Zeyd ile Zeynep isimli sahabeleri evlendiren kişi, yani onlara birbirlerini tavsiye eden kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir aslında. Fakat Zeynep soylu bir aileden geliyordu. Zeyd bin Harise ise eskiden bir köleydi. Resulullah Efendimiz onu azat etti. Yani Resulullah'ın kölesiydi. Resulullah Efendimiz onu azat etti. Ve evlatlığı olarak aldı daha sonra. Aslında İslami olarak baktığın zaman böyle bir fark yok. Böyle bir uçurum yok. Fakat normal dünyevi açıdan baktığın zaman böyle bir statü farkı vardı. Ve biliyorsunuz insanlar hemen Müslüman oldukları gibi değişemiyorlar. Onlarda bazı cahiliye kalıntıları kalıyor. Bunları yavaş yavaş aşıyorlar. Belki seneler içinde aşıyorlar. Zeynep de yeni Müslüman olmuştu. Bu yüzden onda bazı kalıntılar vardı. Yani bazı aşamadığı şeyler vardı. Tabii ki o da bir sahabeydi. O da Müslümandı. Belki zamanla bunları çözdü ama o zaman bunlar çözülemedi. Yani Zeyd bin Harise ile anlaşamadılar evlilikleri konusunda. Ve Zeyd bin Harise Resulullah'a gelerek ayrılmak istediğini söyledi. Yani anlaşamıyoruz, biz ayrılalım dedi. Resulullah da Allah'tan kork, eşini yanında tut diye onu tembihledi. Bundan sonra ayet-i kerime indi. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyurdu. Hani sen Allah'ın kendisine nimet verdiği, senin de iyilikte bulunduğun, Zeyd bin Harise'den bahsediliyor ayette, kişiye Allah'tan kork, eşini yanında tut demiştin. Sen içinde gizlemekte olduğun şeyi açığa vurmaktan çekinmiştin. Sen insanlardan korkuyordun, oysa Allah korkulmaya daha layıktı. Yani ayette Allah Azze ve Celle diyor ki, peygamberin bu arada şundan haberi var. Zeyd bin Harise boşanmak isterken daha boşanmadan önce bile Allah ona vahyediyor. O boşandıktan sonra iddet süresi bitince sen evleneceksin Zeynep'le. Bunu Allah ona vahyediyor. Fakat peygamber insanlar dedikodu yapar diye, insanlar onu ayıplar diye korkuyor. İşte evlatlığının eşiyle evlendi. Onda gözü varmış gibi, haşa. Hani böyle bir söz etrafta yayılır diye bunu söylemiyor. Eşini yanında tut, Allah'tan kork diyor, tembihliyor. Allah da diyor ki insanların sözlerinden, dedikodularından korkuyordun. Oysa ki Allah korkulmaya daha layıktır. Biz bunu sana takdir ettik, emrettik. Allah Azze ve Celle bir sonraki ayette Ahzab suresinde şunu söylüyor. Allah'ın kendisine farz kıldığı şeylerde Nebi için herhangi bir günah yoktur. Yani bunu tüm Müslümanlara belki de dedikodu yapma olasılığı olan, arkadan konuşma olasılığı olan tüm insanlara bunu söylüyor.
Nebinin bir suçu yoktur. O yapacağı şeyi Allah onun üzerine farz kılmıştır. Hem bu olayda hem diğer olaylarda geçerli. Allah Azze ve Celle kendisini bu şekilde uyardıktan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeynep annemizle evleniyor tabi. Bunun üzerine insanlar aynı tahmin edildiği gibi arkadan konuşmaya başlıyorlar. Evlatlığının eşiyle evlendi diye. Allah Azze ve Celle başka bir ayet indiriyor. Ahzab suresi 40. ayet. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Yani Rabbimiz bununla alakalı net hükmünü ortaya koyuyor. Biz bu hükümlerden şunu anlıyoruz. Eğer bir kişinin öz evladının eşi varsa baba onunla evlenemez. Yani boşansa dahi baba öz evladının eşiyle artık evlenemez. Fakat evlatlıksa bu, öz oğlu değil de evlatlığıysa o eşinden boşandığı zaman evlatlığın babası o kadınla evlenebilir. Allah Azze ve Celle bu hükmü indiriyor ve peygamberine herkesin gözleri önünde bunu uygulatıyor. Ki hem Kur'an hükümlerinde hem de Resul'ün tatbikinde net bir şekilde bu yaşanmış olsun. Çünkü biliyorsunuz Allah'ın ayetlerini Resul hep yaşıyor. Hayatıyla yaşayarak insanlara örnek oluyor. Bu da o hükümlerden bir tanesiydi ve yaşandı. Biz burada peygamberin nefsi bir şey yapmadığını biliyoruz zaten. Çünkü rivayetlere göre onun bütün eşleri güzel değildi. O özellikle güzel kadınları seçmeye çalışmıyordu. Hatta yaptığı evliliklerde birçok zaman Allah'tan gelen vahye göre hareket ediyordu. Aynı burada olduğu gibi. Çünkü ne olursa olsun Allah'ın hükmü Resul tarafından yaşanmalı. Ve Resulullah da bunu hakkıyla yerine getiriyordu. Eğer nefsine göre hareket edecek olsaydı, böyle bir düşkünlüğü haşa olsaydı, zaten bütün herkes emrindeydi. Tüm Arap Yarımadası'ndan kendisine istediği kadını getirtirebilirdi. Ama o böyle bir şey yapmadı. Sahabeler de bu konuda bir hadiste şöyle söylüyorlar. Biz Zeyd bin Harise'ye Zeyd bin Muhammed diyorduk. Yani onun öz babasıymış gibi sesleniyorduk. Fakat Allah Ahzab suresinde şöyle söylüyor. Onları babalarına nispet ederek çağırın. Yani gerçek babalarına, öz babalarına nispet ederek çağırın. O yüzden Zeyd bin Harise de Resulullah'ın gerçek oğlu olmadığı için, evlatlı olduğu için bir daha asla ona Zeyd bin Muhammed dememişler. Zaten Zeyd bin Muhammed biliyorsunuz Muhammed'in oğlu Zeyd demek. Araplarda böyle bir kültür var. Bu ayet indikten sonra bir daha böyle seslenmemişler. Bunun dışında başka bir hadiste de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Harise'nin Allah'ın hükmüne karşı boyun eğmesinden dolayı, bu olayda nefsi davranmamasından, sabretmesinden, insanların konuşmalarına karşı sabretmesinden dolayı cennette Allah Azze ve Celle'nin ona çok hayırlı ve çok üstün bir eş yarattığından bahsetmiştir. Yani olayın aslı budur. Peygamber Zeyd bin Harise'nin Boşanacağı eşiyle evlenmek istemiyor aslında. Fakat Rabbimiz diyor ki ben bir emir verdikten sonra sen kendi nefsine göre davranma lüksüne sahip değilsin. Ayeti bu şekilde indirdiğinden dolayı Resulullah Efendimiz de Allah'ın emrini yerine getirip onunla evleniyor. Kaldı ki Resulullah haşa bazılarının iftira attığı gibi Zeyd bin Harise'nin eşi Zeynep'e hiçbir zaman göz dikmedi. Onları birbirlerine tavsiye edip evlendiren zaten Resulullah'tır. Onlar kendi aralarında anlaşamadılar ve Allah Azze ve Celle ayetini indirdi. Yani onunla evlenmesi hususunda. Onun dışında peygamber onunla evlenmeyi arzulayan bir kişi değildi. Bunun için fırsat falan kollamıyordu. Bunlar hep Resulullah'a atılan iftiralardır. Umarım mesele iyice anlaşılmıştır. Rabbimiz ayaklarımız dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.